Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Bugün bir soruyla başlayalım. Kul Allah'ın emrini niye yerine getirmez? Kul Allah'ın emrini neden yerine getirmez? Bu soruya birçok cevaplar bulunabilir. Hani bilmediği için, doğru anlamadığı için, duymadığı için. Bunlar mazur görülebilir, özür olarak kabul edilebilir. Ama bunların dışında kulun bilip, anlayıp, duyup öğrendiği, kavradığı Rabbinin emir ve yasaklarına neden uymaz? Uymasının gerekli olduğunu bildiği halde neden uymaz? Uymasının kendisine fayda sağlayacağını, o emre uymamasının kendisini hem dünyada hem ahirette hüsrana uğratacağını, zarara uğratacağını bilmesine rağmen neden uymaz?
Kandırılır diyebilir miyiz hocam?
Efendim?
Kandırılır.
Belki de
Bilmek yani bilir tamam da hani halinde değil de kalbinde denilen bilmek tarzıdır. Yani hani o bilmek tam bilir ama tam anlamıyla iman haline gelmemiştir. Hani bilişin de düzeyleri var.
idrak etmemiştir, bilmiştir, bilgisi idrak boyutuna gelmemiştir.
Ha, oraya gelmiyor. İman yani.
O zaman ne yapacağız? Ne diyeceğiz? Olayı nefse atmak da bir çözüm değil. İşte nefsimiz var, işte şudur, budur. Sonuçta ortada bir durum var. Belki önemsemiyor, o emri yapmanın gerekli olduğunu, o gereği önemsemiyor. Belki benimsemiyor, belki ciddiye almıyor. Aslında temelde şu var, kişi ciddiye almıyor. Ciddiye almak ne demek? Bir baba çocuğuna diyor ki, oğlum yerdeki kağıtları topla. Çocuk şöyle bir babanın yüzüne bakıyor. Bakıyor ki babanın yüzü çok ciddi.
Çocuk diyor ki toplamazsan, babası diyor ki seni döverim. Çocuk eğer toplamıyorsa babanın tehdidini ciddiye almıyor demektir. Önemsemiyor. Ciddiye almıyor. Ya şimdiye kadar hiç dövmediği için, ya da dövemeyeceğini düşündüğü için, ya da boş boş konuştuğu için baba. Hep böyle der de hiç yapmaz. Ama sonuçta o çocuk o tehdidi ciddiye almadı, yapmadı. Sanki durumumuz öyle gibi. Allah-u Teala diyor ki şunları şunları yapın, şunları yapmayın. Kullara bakıyoruz. Yapın dedikleri yapılmıyor, yapmayın dedikleri yapılıyor. Neden? Allah'ın vaadi yani cenneti ve vaidi yani korkutması, tehdidi, cehennemi ciddiye alınmıyor. Patronumuzun kızmasını ciddiye aldığımız kadar Allah'ın öfkesini ciddiye almıyoruz. Doğru mu?
Bunu ciddiye alabilmek için de sürekli tefekkür halinde olabilmek lazım. Yani sürekli düşünmek lazım. Yoksa dünyanın akıntısına kapılmış bir adam tutup da bunları zaten düşünmez. Doğru mu?
Tefekkür.
Doğru, tamam. Ama yapamıyorum.
Yapmam lazım ama.
Bilgilerimiz biraz ilmel yakinde kalıyor.
Yapmam lazım ama yapamıyorum.
Aynel yakin, hakkal yakine erişse.
Evet.
Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'tan döndükten sonra benim bildiğimi bilseydiniz az güler çok ağlardınız diyor. Ne demek? Hakkal yakin oradaki cehennemlikleri görüyor, bilmem ne yapıyor. Artık tamamen ahiret alemine vakıf oluyor. Ve dünyadaki insanların genel böyle gidişatına baktığı zaman diyor ki aldanıyorsunuz.
Onu Miraç'tan döndükten sonra mı söylemiş?
Evet, öyle diyor diyebilir. Yani bizim bilgilerimiz izafi gibi bir şey. <clears throat> Zaten o alana da fazla bir bilgi vermiyoruz. Eğitim yok ülkemizde. Eğitim, öğretim pek yok. Gerçekten yani Allah bir tanıtılsa yeryüzünde adeta insanlar diyecek ki Allah bizden ne istiyor ama şunu da yapalım. Başka ne istiyor? Başka. Onlar kendisi arayacaklar. Biz şimdi ibadet yoluyla Allah'a yaklaşmaya çalışıyoruz. Aslında Allah'tan ibadete geçmek lazım. İman esası esastır. İmanı verdikten sonra, gerçek manada Allah tanıtıldıktan sonra, yani bir sevgili düşün. Sevgiliye tam aşık olan kişi o sevgilinin bundan bir şey istemesini bekler. Acaba bir şey istese de hemen koşsam, hemen yerine getirsem, ona karşı böyle bir güzellik yapsam, yok mu benden istediği dercesine hareket eder. Ama bizde tam tersi, demek ki yanlış yoldayız. Yanlış yoldayız.
Evet. En azından bu soruyu bir düşünelim. Kur'an-ı Kerim bunu çok daha güzel bir şekilde sorar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhel insanu, ey insan, ma garrake bi rabbikel kerim. Cömert olan, sana her şeyi veren, senden hiçbir şey esirgemeyen Rabbine karşı seni aldatan nedir? Rabbine sırt çeviriyorsun. Neye aldandın da Rabbine sırt çevirdin? Neyin parlaklığına, ışıltısına, rengine, alayişine kapıldığında, aşık olduğunda sana her şeyi veren Kerim Rabbine yüz çevirdin? Soru bu. Seni aldatan, avami tabirle seni ayartan nedir? Nedir seni Rabbinden uzaklaştıran? Hangi güzellikler, hangi şekiller, hangi tatlar seni kerim olan Rabbinden uzaklaştırdı? اَلَّذ۪ي خَلَقَكَ فَسَوَّاكَ فَعَدَلَكَ. O seni yaratan, uzuvlarını en güzel şekilde güçlendiren ve seni uyumlu, biçimli, şekilli yaratan Allah. Seni ona karşı aldatan nedir? Bunu sorar.
Bu soruyu aslında bizim cevabını kendimiz bulmamız için soruyor değil mi hocam? Aslında Allah-u Teala biliyor bunun niye olduğunu.
Elbette alimul gaybi ve şehadet.
Ama biz kendimiz bunu acaba görebilecek miyiz? Çünkü kendimiz görürsek daha kolay vazgeçeriz.
Tabi. Kendi yani insanın iç muhasebesi yapması için, otokritik yapması için Rabbimiz bu soruyu sorar. Yoksa Rabbimiz insanın niçin yüz çevirdiğini insandan daha iyi bilir. Ama insana sorar yani. Engin Noyan bir programda, televizyonda öyle dedi. Dedi ki İstanbul'daki billboardlar var ya dedi, böyle büyük büyük şeyler var dedi. Hani reklamlar falan, mağazaların. Öyle dedi, isterim ki dedi bir hafta boyunca dedi, işte bu ayet yazılsa dedi, bütün billboardlara bu yazılsa dedi. Zenginlerimiz parasını harcayacak yer bulamıyorlar. Ne tarafa baksanız, hangi billboard'a baksanız orada yazıyor. Ey insan, seni sonsuz kerem sahibi, cömert Rabbine karşı aldatan nedir? Bu ayeti yazsalar dedi. Acaba dedi insanlara bir nebzecik olsun düşünme imkanı sunmuş olmazlar mı dedi. Doğru da düşünmüş adam yani. Ah, haklı yani.
Hani sorumuz buydu Sinan. Sonradan gelenler için söylüyorum. Bir insan, bir kul Rabbinin emrini neden yerine getirmez? Acaba çok mu zor şeyler istiyor? Rabbimiz bizden Hac suresinin 78. ayet-i kerimesinde Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ ceale aleykum fi'd-dîni min harac. Rabbiniz size dinde zorluk çıkartmak istemedi. Yine başka ayet-i kerimelerde Rabbiniz size zorluk çıkartmak istemez, size kolaylaştırmak ister. Acaba Rabbimizin emirleri gerçekten zor, yapılamayacak, edilemeyecek şeyler midir? Bütün bunların zorluklarını bir tarafa toplayalım, koyalım. Yapamadığımız, yapmadığımız zamanki vicdan azabını koyalım. İnanın vicdan azabı daha çok zor. O vicdan azabını çekmek. Rabbimizin emirlerini görüp bilip de yapmamak, o nimetlerden her türlü şekilde faydalanırken, lan Rabbimize de ibadetimizi, emirlerini yaşayamıyoruz demek, o vicdan azabını çekmek, inanın o ibadetlerin zorluğundan çok daha zordur. Niye başın öne eğilsin ki? De ki ya hocam 5 vakit namaz demiş Rabbim. Kılıyorum elhamdülillah. Daha da iyisini yaparım inşallah. Sadaka demiş. Her gün vermeye çalışıyorum. Gücüm yettiği kadar. Hiçbir şey olmasa bir arkadaşıma bir hadis söylüyorum. Söylemekten çekiniyorsan bilgisayarda çıkarttığım hadisi şerifi bir kağıda yazıp arkadaşıma veriyorum, okusun. Bu da bir sadaka. Başımız niye öne eğilsin ki? Yani nedir ki Rabbimizin bize istediği ve bizim yapamadığımız şeyler? Hocam namaz kılmak çok zoruma geliyor. Namaz kılmak zoruma geliyor. Namazın neresi zor? Hocam namazda hareket var. Eğil kalk, eğil kalk, hareket var. Hareket mi zor? Akşama kadar biz bir sürü hareketler yapıyoruz. Yani 7 katlı apartmana su taşımak da bizi yormuyor. Ama seccade, yumuşak seccade üzerinde eğilip kalkmak yoruyor. Birçok insan parklarda sabahları koşuyor, hareketler yapıyor gençler, çocuklar, kadınlar. Ne güzel. Sağlıkları için.
Ama namazın hareketleri. Hocam hareketlerinde bir şey yok aslında, abdest yoruyor. Elinizi yüzünüzü yıkıyorsunuz. Bugün abdest alırken aklıma geldi. Abdest ne kadar zordur ki? Bir insan abdest ne kadar zor gelebilir ki? Lavaboya bacağınızı kaldırmak mı zorunuza gidiyor? Onu düşündüm. Acaba lavaboya bacaklarını kaldırmak mı zorlarına gidiyor? Hani ayağını kaldırıyorsun ya. Lavaboda, banyoda şeyler var. Bu hani aşağı tarafta olanlar var ya. Bizim ihtiyarlar
Hocam 28 saniyede bitiyor abdest. Ben 28 saniyede bitiyor abdest.
kaç? O çok uzun bir süre.
Yani
Yani bizim gibi hızlı yaşayanlar için uzun süre. Bizim ihtiyarlar geldiklerinde şeyde, banyonun şeyini açıyoruz. Orada bir de altına kova koyuyoruz. Ayaklarını tabure de var. Orada abdest alıyorlar. Ayaklarını kaldırmak zor değil. Yani hakikaten sanki zormuş gibi İslam'ı yaşamak da Allah bizden çok zor şeyler istemiş de onu yapamıyormuşuz gibi geliyor.
Sürekliliği zor olsa sürekli de yemek yiyoruz mesela. Hiç zor gelmiyor. Demek ki tat almak lazım.
Evet.
Tat.
sabah namazında zor hocam. Diğer vakitlerde kolay da işte.
Sabah namazı da zor diyorsun değil mi? Yatsı da zor.
2 senedir haftada şimdi.
Evet. Allah kolaylaştırsın ne diyelim. Hadi o zaman hadis okuyalım. Zaten vakit de geliyor. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre radıyallahu anh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir adam başka bir şehirde olan kardeşini ziyaret etmişti. Allah o adamın geçeceği yol üzerine bir meleği, gözcü göndermiş. Ve melek ona şöyle demişti. Nereye gitmek istiyorsun? Adam, şu şehirdeki kardeşime dedi. Melek, onun senin üzerinde ödemekle yükümlü olduğun bir iyiliği var mı dedi. Yani sana bir iyilik yaptı da sen de o iyilikten dolayı mı onu ziyaret etmek istiyorsun dedi. Adam da hayır, ben onu bir menfaat için değil, Allah için seviyorum. Melek şöyle dedi. Ben Allah'ın sana gönderdiği elçiyim. Sen o kardeşini sevdiğin gibi Allah da seni sevmiştir. İşte ziyaretlerde herhangi bir menfaat gözetmeksizin bir kardeşi ziyaret etmenin fazileti, mükafatı. Ha bu şu demek değil. Adamla bir alışverişiniz olabilir. Onun için de gidersin. Ama bir taraftan da muhabbetin, Allah rızası için muhabbetin devam eder. Ona bir sakınca yok.
Ya bunda yani menfaatin varsa, alışverişin varsa, işin varsa, gücün varsa ama bir de sen o niyetle de gidersen yine sevap olur. Ama bir de buradaki anlatılan sırf bir kardeşini Allah rızası için sevmek. Gönülden sevmek. Menfaat için demek, sevmek değil. Acaba menfaat için sevdiğimizi nasıl anlarız? O menfaat ortadan kalktığında sevgimizde azalma oluyorsa o zaman menfaat için seviyormuşuz deriz. Ebu Zer radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. O diyor ki, dedim ki ey Allah'ın Resulü, insan bir topluluğu sever de onların ameline erişmeye güç yetiremezse durumu ne olur? Bir adam var diyor. Ya Resulallah, bu adam bir topluluğu seviyor. Ama o topluluk da çok böyle ileri derecede ameller işlemişler. Seviyor ama onların yaptığı gibi de yapamıyor. Durumu ne olur? Peygamber Efendimiz buyurdu ki, ey Ebu Zer, sen sevdiğinle berabersin buyurdu. Dedim ki, ben Allah'ı ve onun peygamberini seviyorum. Peygamberimiz, sen sevdiğinle berabersin ey Ebu Zer buyurdu. Şimdi bu hadis-i şerifle ilgili başka rivayetler de var. Başka zamanlarda da Peygamberimiz bu hadisi söylemiştir. Şunu da okuyalım. İkisinin üzerine konuşalım. Enes radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Bir adam